Merhabalar arkadaşlar. Siz Robux çekiliş bugün e, Roblox dedim ama Robux çekilişi yapıyorum. E, Robux çekilişi ile hakkında buradan bilgi alacaksınız arkadaşlar. E, grubumdan e, iki kişiye iki Robux attım arkadaşlar. E, burada bana donate atanlar da var. Burada dokuz Robux donatelemişler. Ee, onlara çok çok teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Ee, isterseniz asıl şeye geçelim. Arkadaşlar Robux çekilişine katılmak istiyorsanız şu arkadaşımız gibi böyle yorum yapacaksınız ama Roblox adını yazacaksınız. Şimdi ee, nasıl yapıyoruz onu söyleyeceğim. Mesela yorum ekleyin. Ee, ben buraya örnek yazacağım. Örnek ve merhabalar video çok çok güzel olmuş. Roblox kullanıcı adım kullanıcı adım böyle yazıyorsunuz. Ve buradan bir emoji seçiyorsunuz. İstediğiniz bir emojiyi seçiyorsunuz. Ben şu emojiyi seçeceğim. Ve yorum yapan tıklıyorsunuz. Buradan yorum yapıyorlar, yapıyorsunuz. Ve şöyle anahtar kelime ee, hatta arkadaşlar bakın burada. Pet Simulator X Roblox, Pet Simulator X, Pet Simulator X Update, Roblox üçüncü bölüm Robux çekilişi bakın. Görüyor musunuz? Robux çekilişi diyor. Ee, onu tıklamanız lazım. Ama bir de bu videoyu sadece izleyenler önce videoyu buradan like atacak abi. Buradan abone olacak, çanı açacak ve bu söylediğimiz yorumu böyle atacak abi. Yorum yap diyecek ve atacak.
Şartlarımız bu. Şimdi arkadaşlar ee, e, yorumu açık şey yorum diyorum ya. Ee, grubu açıklamaya koyacağım. Gruba katılmanız gerekiyor. Abone olmanız gerekiyor. Hemen göstereceğim adımları. İsterseniz geçelim adımlara. Evet arkadaşlar. Şimdi şartlarımı söylüyorum. Buradan ne yapıyorsunuz? Tıklıyorsunuz. Buradan bu şekilde abone oluyorsunuz. Hatta şöyle abonelikten çıkıyorum. Ee, nasıl yapıyorsunuz? Abone ol tuşuna tıklıyorsunuz buradan ve buradan çanı tüm bir şekilde açıyorsunuz. Ve buradan ör örnek yazmanıza gerek yok. Merhabalar, videon çok güzel olmuş. Roblox kullanıcı adım Heraot üç. Bir de bir emoji ekliyorsunuz. Sonra yorum yapa tıklıyorsunuz. Yani şunun aynısını yaz. Merhabalar, videon çok güzel olmuş. Beğendim. Abone oldum. Robux çekilişine katılabilir miyim diye yazıyorsunuz. E, Roblox kullanıcı adım diyorsunuz. Ve orada iki boşluk bırakıp adınızı yazıyorsunuz. Yani mesela buradan e, bir takipçinin hesabını yazayım. Neydi? Heraut yedi. Ve Heraut altı da var. Heraut üç yüz kırk beş de var. Herkes var. Ve yorum yapan tıklıyorsunuz. Yorum yapıyorsunuz. Merhabalar, videom çok güzel olmuş. Beğendim, abone oldum. Robux çekilişine katılabilir miyim? Roblox kullanıcı adım Heraut yedi. Ben de bunu like atıyorum. Şimdi arkadaşlar isterseniz yavaşça geçelim. Ve arkadaşlar buradan yorumunu bana ulaşıyor. Ben buradan sizin yorumunuza kalp atıyorum. Sonra beğeniyorum. Yanıtla diyorum. Düşünüyorum ben. Katılabilirsin. Ee, tabii tabii Roblox Grubuma katılırsan çekilişe çekiliş liş çekiliş işe katılmaya hak kazanırsın deyip buradan koydum ve yanıtladım. Ve ben de size böyle yazıyorum ve e, siz e, Roblox grubuma katılırsanız e, çekilişe katılmaya hak kazanırsınız tabii ki de. E, o yüzden mutlaka ve mutlaka şartları yap yapmayı unutmayın. Şartları tekrardan hatırlatıyorum. Bir, video, videoya like atmak. İki, abone olmak. Üç, çan açmak. Dört, ee, merhabalar videon çok güzel olmuş. Roblox kullanıcı adım Herod üç. Emoji. Ama şu daha iyi. Şunu kullansanız daha iyi olur. Merhabalar videon çok güzel olmuş. Beğendim. Abone oldum. Robux çekilişine katılabilir miyim? Roblox kullanıcı adım Herod yedi. Bunu kullanırsanız ben e, sizi alırım. Yani hemen direkt alırım. Almasam arkadaşlar şuradan e, girersiniz buraya. Tamam mı? Sonra burada şunu e, heh. Sonra buraya gelirsiniz. E, tartışma diye bir şey olması gerekiyor. O yok. O zaman bir video, aynı videoya gelirsiniz. Bu videoda benim yorumuma yanıt yazarsanız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator X'in üçüncü bölümünü çekiyoruz arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar şunu, evet, mouse kayboldu. Heh.
İster
Şimdi ee, Bakın. Bunu yazdım. Ben size yay buradan yazılan yanıtı buraya koydum. Ee, yapmadıysam, vermediysem burayı yanıtla deseniz, sonra buradan ee, gereken adımları yaptım. Beni çekilişe katmadın. Çekilişe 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 beni de katabilir misin? Ünlem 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 ve tabii ki olmazsa olmazımız emojimizi koyduktan sonra yanıtla diyorsunuz ve yanıtlayarak ben sizi çekilişe katıyorum arkadaşlar. Ee, ben bu şekilde sizlere böyle yapıyorum. Siz gerekenleri bildiğinize göre artık yapacağınızı biliyorsunuz yani. Diğer adımları size bırakıyorum. Ee, isterseniz videoyu yavaşça bitirelim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.